Turn it up, baby, turn it up loud. I wanna hear you, wanna hear you now. Turn it up, baby, turn it up loud. I want to hear it, want to hear it here now. Your heart beats like a bass drum. Come on, baby.
Serhat iyi tara, iyi tara. İyi tara oradan. Boşa tarama, iyi tara, gevşek tarıyorsun hep. Şarjör değişti. Güzel güzel tara şimdi, aynı.
İyi tara ne ya? İyi tara öyle bir şey dedin.
Efendim?
İyi tara dedin.
Yo, ha şey, ya boşa sallıyorsun gibi geldi. Gevşek tarıyorsan diye inmedi ya araçta.
Zırhlı ya araçta.
Ha ondan.
Zırhlı olduğu için.
Tamam. Ya ama lastikleri de çalışılabilir. Ben tam bilmiyorum ama yorum.
Sen tarar mısın? Dener misin bir?
Ha, benim yorumum bu.
Bir denesene. Ciddi söylüyorum.
Abi niye yanlış anlıyorsun ki?
Hayır hayır öyle şey değil. Dener misin?
Neyi yanlış anlıyorsun?
Hayır.
Alındı çocuk alındı.
Hayır,
Abi bak.
Alındı, alındı, alındı.
hayır. Asla. Yemin ediyorum alınmadım abi ya.
Tara oğlum tara.
Özür alınmadım ya. Ne özürü?
Özür dilerim.
Hayır. Aa, nerelere geldi?
Sen benim...
Hayır hayır onu demiyorum bak.
Serhan abi.
Bak Zafer'im, Zafer'im.
Bak sen benim büyüğümsün. Vallahi bak.
Buyur tara diyorum ya. Buyur tara ya.
Eğer yanlış anlaşılabilecek bir şey söylediysem ben lafımı geri alıyorum.
Hayır hayır. Bak gerçekten buyur sen tara diyorum.
Bitti ya.
Bir şey demiyorum.
Ha?
Buyur sen tara diyorum.
Ya sana bana girişecekse, nefis mücadelesi girecekse ben kendimi çekerim ya.
Neden var ki ya? <laughs> Hayır.
Ben kendimi çekerim abi.
Hayır ya. Hayır ya. Öyle bir şey yok.
O anlamda mı dedim ya?
Yok abi. Yok ya.
Ben buradan görebildiğim kadarıyla dedim.
Hayır.
Bir şey görebildiğim de yok.
Bak buyur devam et. Ben bu kadar tarayabildim diyorum.
Yanlış dedim. Yanlış ettim.
Hayır etmedin.
Tamam abi yanlış ettim.
Ah ya.
Abicim estağfurullah.
Ha?
Rica ediyorum sen tararsın.
Nedir yani?
Ananı sikeceğim seni de taramanı da be.
Oğlum yanlış anlaşılıyor ya. Boşa alın.
Ya kusura bakmazsanız ben çok soğudum. Başkası devam etsin. Buyur lütfen. Lütfen tara.
Evladım gayet güzel tarıyorsun sen ya. Devam et tara.
<laughs> Neyse ya. Vallahi neyse ya.
Neredesiniz oğlum?
Baba ne yaptın?
Neyi ne yaptın? Bu arabanın hali ne?
Sorma baba, kendimizi buraya zor attık yemin ediyorum. Ölüyorduk ya vallahi. Arif'in oraya iki posta adam yollamışlar. Vur vur bitmiyor, vur vur bitmiyor. Parçalandık ya.
Herkes tamam mı? Kimsede bir şey yok değil mi?
İyiyiz iyiyiz. Bu serbest epey bir dövdüler. O kadar baba, iki tane çok kötü haberim var. Bir tane kötü haberim var. Artı ondan kötü daha başka bir kötü haberim daha var ya.
Ne yaptınız?
Ya gidelim yolda anlatırım.
Abi, şu pasaportlar.
Çok güzel ciciler aldık hepimize. Bak Zafer orada bak o şeyde poşette seninki. Bak al onu bak o şey kırmızı olan. Ha? Nasıl?
Ha, bu benim ha.
Ha?
Ha?
Güzel Güzel değil mi?
Her marka giymem ben. Kırmızı. Sen la bu benim.
Çok güzel tamam.
Güzel değil mi? E yengen aldı mı tam alır yani.
Bir şey diyeceğim. Tuvaletim geldi benim.
Tamam oğlum birazdan duracağız yaparsın orada.
Öyle değil ya. Atakan, eve kırabiliyoruz mu şu an?
Hayır hayır hayır, eve gitmek yok. Oraya adam diktiler. Sıkabileceği kadar sıkacak götünü ama yanlış mı ya?
Oktay abi, eve gitmem lazım. Biliyorsun sen de abi.
Olmaz, eve meve gidemezsin. Ev mev yok, unutacaksın evi. Unut artık evi.
Bağırma lan bana.
Canımıza mı sıçacaksın be? Utanmaz herif. Tut kendini, öl geber bayıl, alırız Ukrayna'da bir yerde.
Neyi alıyorsun oğlum?
Zafer, hayır. Öyle bir lüksümüz yok. Hayır, kesinlikle olmaz.
Ya abi gitmem lazım biliyorsun Allah aşkına ya. Durumumu biliyorsun.
Ya ben hiçbir şey anlamıyorum. Ne durumu?
Yenge obsesif kompulsif bozukluk var bende. Hepsi biliyor bunların, hepsi biliyor ya. Hepsi biliyor. Evimden başka yerde yapamıyorum büyük abdestimi. Gayet iyi biliyorlar. Kadifeye dokunamam ben mesela. Balon falan yalayamıyorum. Baba.
Ne yapıyoruz şimdi Gazanfer amca? Eve mi kırayım, ne yapayım?
Kır ya.
Olur mu ya? Ya olur mu be?
Olmaz.
Mahvolduk be, mahvolduk ya.
Böyle bir şey. Ay ben senin götüne sıçayım ya.
Ah be.
Of.
Faruk abi. Ya abi ne yaptınız ya? Faruk abi vurdunuz, ne yapıyorsun?
Zafer'cim hiçbir şey görmüyoruz biz ya.
E görmüyorsan niye sıkıyorsun abi? Dikkatli olacaksın Serhan.
Ben içeriği bir kontrol edeyim.
Abi nereye giriyorsun adamın evine öyle adamın? Ah be Faruk abi. Her gelene bakmasan. Ocakta yemek kalmış, altına kısayım mı ne yapayım?
Ya yürü be Zafer Allah aşkına ya. Yürü.
Hay ben senin apartmanının ışığını sikeyim be kardeşim. 3 saniyelik fotosel mi olur ya?
Ya bana ne anlatıyorsun? Faruk abi öldürürken düşünecektin. Yöneticiyi öldürüyorsun, sonra fotosene laf edeceksin ya.
Yönetici miydi o?
Ya neydi?
Haydi.
İlhami.
Buyur abi.
Oktay bir problemden bahsetti. Haberin var mı neymiş?
Parayı alamadılar, onu mu diyorsun abi?
Nasıl alamadı?
Şimdi sesli şifre koymuşlar abi. Rahmetli Merve yengenin ismini sesli şifre yapmışlar. Soy isim isim şeklinde. 3 kez tekrarlanıyor.
Evet.
Dilleri dönmemiş.
E ben bunların ağzını sıçayım. Affedersin kızım.
O neydi ya?
İlhami bir bakalım şunlara.
Oğlum adam atmasanıza aşağıya.
Baba, hayırdır niye geldiniz?
Oktay ne oluyor orada?
Olay var olay. Çok büyüdü olay. Her yeri sarmışlar. İyi kötü temizliğe temizliğe Zafer'in evine kadar geldik. Geliyorsunuz mu? Gelin gelin. Haydi.
Ya ben sana çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum sana gerçekten. Yazık. Çok yazık sana. Çok yazık. O kadar da gençsin, güzelsin. Şu yüzüne bak. Kıyamam. Karnında da bir bebiş. O bebişin ne günahı var? Ha, o bebişin ne günahı var? Koymuşlar bir de seni buraya. Sen bir çöp bidonu musun be? İnsansın be, insansın. Ha, gelinliğin bile yok. Bir gelinliğin bile yok. Ya bir kadın istemez mi sevdiğim gitsin, anasını babasını alsın, şöyle beni adam gibi ailemden istesin. Ya böyle kaçak gibi aşk mı yaşanır ya? Daha nereye kadar be, nereye kadar? Ama Serhan iyi çocuktur, ayrı mesele. Ay, o da iyiyse var ya, gitsin cami yaptırsın. Ay neyse hadi kaçmasın bizim de ağzının tadı. Sen de şöyle biraz enerji ver kendine. Ha? Biraz toparlan bari. Öyle hepten de sıkma tatlı canını. Ben de şunlara bir bakayım. Atakan oradan poşetimi ver bana. Hadi çabuk çabuk.
Canımsın sen, bu belli. Sen benim ta canlarımdan da cansın. Kuşsun sen, kuş. Benim biricik düşlü kuşumsun sen. Sen şu bedenimde bensin ve üstelik canımın da en canısın sen. En iç, en dip, en köşe. Kuşkunun kuşlarıyla sevişiyorsa aşk büyüsü, gölgeler uçuşuyor, hisler tutuşuyorsa ansızın, acının avuçlarında tuzsuz gülüşlerin buharı ve dayanç kulvarları sımsıkı yırtılan bir tebessümle kaplıysa artık, hasrete boyanmışsa düş davulları, hoyratsa, tutkunsa, yutkunuyorsa telaş,
Yalvarırım şunu kapat ya.
belki de böyle bir şeydir.
Senin canın sağ olsun be yenge. Yenge ben şunlara bir bakayım geleyim.
Atakan. Arabayı getir.
Nereden?
Neyi nereden? Nereye koyduysan oradan.
Arabayı ben buraya koydum abi.
He?
Sen niye bizim arkamıza geldin lan?
Dayanamadım geldim.
Ne demek dayanamadım oğlum? Kızı niye bıraktın burada? Araba nerede lan?
Yok.
Nasıl yok?
Kızı almışlar ya.
Nasıl?
Üstünüzü değiştirin.
Tamam baba.
Üstümüzü değiştir. Nasıl yani baba?
Çocuklar babamı duymadınız mı? Neyi bekliyoruz, neyi?
Ya böyle saçma şey mi olur ya?
Oktay abiminkiler anca olur bana. Sevil yengeyi ben giymem, Atakan giysin Sevil yengeyi.
Ya ben niye giyeyim sizin kıyafetinizi?
Herkes haddini bilecek.
Birbirimizin kıyafetlerini mi giymeliyiz baba? Ne yapmalıyız?
Serhan. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne oldunuz siz ya? Giyin. Bu Begüm'ün telefonu ezberinde mi?
Ezberimde baba.
Sen ne yapıyorsun?
Çıkarınca Oktay abi.
Yahu Allah Allah, haydi.
Baba nasıl ikna ettin sen adamı ya?
Alper Bey demek ki kalabalık içerisinde geriliyor. Yoksa birebir de gayet makul biri belli.
He aynı. Zaten çok plastik ve yapmacık bir öfkeyle karşı çıkmadı mı kızın kaçırmasına?
Ne diyorsunuz?
He yok bir şey.
Yok yok bir şey.
Çocuklar boşaltın bakalım bagajı magajı taşıyın.
Ferhan abi. Arabadan bir şey lazım mı?
Yok yok, gel yemek yiyelim gel. Gel gel.
Tamam geliyorum.
Ya şimdi biz bu paraları alamadık ya. Ne yapacağız? Ne yiyip ne edeceğiz Ukrayna'da?
Merak etme Oktay, hallederiz onu biz. Sonuçta ekmeğimizi kazanacak işimiz var çok şükür. Ne olacak?
Tabii canım. Sonuçta dünyanın her yerinde vuracak adam var. Biz de kendi örgütümüzü kurarız. Gazanfer amcam da başına geçer. Oh, krallar gibi yaşarız.
Atakan onu mu diyorum ben burada Allah aşkına ya? 40 yıldır lokanta işletiyor bu aile. Ya gittiğimiz yerden açarız güzel bir yer. Ne var onda?
Ama baba Allah aşkına bir daha esnaf açmayalım. Bıktım esnaftan.
Yok yok, deniz deniz. Yer deniz abi, balık, ahtapot. Turistle uğraşması ahtapot.
Ahtapot, Üzülüyorum ben ahtapota. Denizi tamam, deniz ürünleri iyi tamam.
Ya gerekirse ben tutarım, dalar çıkar hallederim baba yani.
Yapar.
Hiç, hiç, hiç önemli değil.
Yani velhasıl kızım. Ben bütün bu olanlar nedeniyle ailemiz adına senden özür dilerim. Aslında tabii seni daha erken tanıyabilirdik.
Anlıyorum. Yani öyle her şeyi de anlamıyorum ama. Yani şey.
Hı. Hı.
O ne baba?
Resim.
Bak şimdi.
Ben bir elimi yüzümü.
Hayda. Ne oldu?
Ay kıyamam. Gözleri doldu. Gözleri doldu ya canım.
Ne gibi bir şey anlamadım.
Serhan.
Mağara resmi gibi.
Efendim baba.
Serhan.
Gir buraya, gir, gir, gir. Çabuk buraya gir, çabuk, çabuk, çabuk gir, çabuk, çabuk gir. Begüm buradan asla çıkmayacaksın, duydun mu? Çıkmayacaksın buradan, asla çıkmayacaksın. Bak geri geleceğim, yemin ediyorum geri geleceğim. Yemin ediyorum geri geleceğim. Dur, bak söz veriyorum sana, söz veriyorum. Bak seni çok seviyorum, geri geleceğim. Burada dur, burada dur.
Ne oldu lan? Niye durdular? Ha?
Bu M60 gibi yüksek kalibreli silahlarda sürekli seri atışlar ısınma yapar. Bu sebeple böyle durumlarda biraz beklemek lazım gelir. Mesela bizde de var aynı. Atakan getirmiş olsaydı burada size göstererek anlatırdım. Birazdan başlarlar.
Abi çok fena vuruluyoruz ya.
Serbest.
Efendim abi.
İyi misin?
Canım ekmek çekiyor.
Zafer.
İyi miyim? İyiyim, iyiyim. Sıyırdı sadece bir.
Serhan.
Ah babam ya.
Serhan.
Serhan abi.
Hı.
İyi misin lan?
Vuruldum ya ben.
Abi bu arada araya girmeden edemeyeceğim. Çok özür dileyerek söylüyorum. Bu M60 olayına gelince daha ben başında dedim ki... Ben dedim M60'ı dedim alayım mı dedim. M60 hafif mi yavrum dendi bana. Üstelik artı olarak da minibüsten inerken abi dedim ki... Minibüsten bir şey lazım mı dedim. Serhan abim yok yok gel yemek yiyelim dedi bana.
Oğlum ne diyorsun amına koyayım ya? Çok savruksun ama yani. Yani illa birinin bir şey demesi mi lazım? Sen halledeceksin onu. Ah be yavrum ya. Ah be canım. Ah be koçum be. Ah.
Oktay.
He, ölüyoruz be abi.
Ölelim be.
Ölüyor muyuz? E ben hiç sevişmedim.
Baba.
Baba. Amca.
Baba.
Yavrum. Car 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 ne konuştunuz be?
Baba, biz seni vefat ettin diye düşündük.
Nedir durum, ne yaptınız?
Babacığım biz ölelim diye düşündük ama varsa başka bir program... He?
Şimdi babacığım hani sizler de aramızdan ayrılınca biz hani yaşamanın ne manası var gibi bir yere bağladık.
Serbest. Serbest, ben ölemiyorum ki sayenizde. Bu nasıl bir belaysa. Sevil. Sevil kızım neredesin? Ne yaptın Sevil?
Abi iyiyim iyiyim.
Serhan kızı ne yaptın yavrum?
Buzdolabına koydum baba.
Buzdolabına mı?
Babacığım bir programınız var mı? Nedir? Ne yapalım şimdi?
İlhami. Çocuklara galeta dağıt.
Ha, iyi bari midemizin suyunu alır.
Ne suyu oğlum? Bunlar şişli galeta bak.
Çocuklar dinleyin. Dışarıda 5-6 kişi var. Ateşi kestiklerine göre içeri girmeye çalışacaklar. Sızma başlayınca hiç kıpırdamayın. Beni bekleyin. Ben sıktığım zaman elinizdeki galetalarla girişin heriflere. İndirdiğinizin silahını alın. Serhan.
Evet baba.
Zafer.
Baba.
Oğlum camdan çıkacaksınız. Dışarıdakiler sizin, içeridekiler bizim. Tamam mı?
Tabii tabii tabii.
Baba. Benim galetamın şişi yok. Isırdım, hiçbir şey yok.
İlahı yenisini ver İlahı.
Verdim abi, verdim.
Tamam. Hadi çocuklar kayıpsız çıkalım. Hadi yavrum, hadi oğlum. Tamam mıyız?
Tamam baba tamam hadi Zafer. Bitirelim şu işi hadi.
Haydi. Hadi bakalım hadi.
Haydi bakalım.
Haydi akıllı ol.
Haydi.
Oğlum yer yok.
Benim götüm dışarıda kalır oğlum.
Zafer.
Abi kanepenin dışında kalır.
Ayağını uzatma. Ayağım uyuştu.
Dışarıda. Abi uyuşacak o kadar.
Ben böyle duramam.
Uyuşacak o kadar.
Ben böyle daha ne kadar ölürüm, dayanamıyorum. Dayan İlhami abi sen yapamadın bu kolu. Bir daha bak.
Ben daha kötüyüm oğlum ya.
Böyle
Şükredin oğlum, yaşıyoruz ya.
Sen nasılsın?
Ellemesene çocuğu bir de ya.
Baba biz nereye gidiyoruz?
Ne bileyim amına koyayım.
Ya vallahi.